elli inçlik Ultra H D Smart L E D T V C V C markasından on üç bin liralık fiyatı var. Hyundai Alkali Detox yedi filtreli su arıtma cihazı iki bin beş yüz lira, iki yıl garantili bu ürün. C V C'den otuz iki inçlik H D Smart L E D T V Vestel servis güvencesiyle üç yıl garantili altı bin lira fiyatı. Piranha markasından Powerbank geliyor, fiyatı dört yüz lira. Toshiba'dan otuz iki inç uydu alıcılı Smart L E D T V altı bin iki yüz lira fiyatı arkadaşlar bu ürünün ve üç yılda Vestel servis güvencesiyle. Good West beyaz cam ankastre set üçlü bir ürün, davlumbaz, beyaz fırın ve beyaz cam ocak iki yıl garantili ücretsiz kurulum mevcut altı bin beş yüz lira. Onvo elli inçlik Ultra H D Android Smart L E D T V on bir bin lira fiyatı. S E K markasından altı programlı bulaşık makinesi on iki kişilik yıkama kapasitesi altı programlı iki yıl garantili Vestel güvencesiyle sekiz bin üç yüz lira. Hiking'den A kırk bir cep telefonu altı buçuk inçlik ekranı dört gigabayt RAM'i ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafızası mevcut. K V K teknik servis güvencesiyle adet fiyatı dört bin lira, farklı renk seçenekleri de mevcut. S E K markasından iki yıl garantili buzdolabı iki yüz kırk iki litre net hacmi mevcut. yedi bin dört yüz liralık bir ürün yine Vestel güvencesiyle. Tuzluk geliyor, adet fiyatı yedi lira olacak. Kütahya porselen, porselen yemek tabağı yirmi santimetrelik farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı kırk lira. Kiwi markasından ekmek kızartma makinesi iki yıl garantili beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından beş litrelik yağsız fritöz Airfry bin yedi yüz liralık fiyatı olacak. Arzum seramik tabanlı ütü iki bin dört yüz watt dört yıl garantili dokuz yüz liralık fiyatı var. Porselen pasta tabağı Kütahya porselenden geliyor on dokuz santimetre farklı renkleri mevcut, adet fiyatı kırk lira. Has Cevher markasından altı parça tencere seti üç yüz dört kalite paslanmaz çelik yedi yüz liralık fiyatı var. Çok amaçlı borcam kase geliyor doksan lira fiyatı. Arzum dikey süpürge beş yüz elli watt gücünde dört yıl garantili fiyatı bin lira. Çay makinesi geliyor Flafel markasından iki yıl garantili bin lira fiyatı. Aprilla epilatör iki kademeli hız ayarı mevcut iki yıl garantili üç yüz altmış lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklık iki yıl garantili farklı renkleri mevcut iki yüz kırk lira fiyatı. Kiwi akıllı banyo baskülü iki yüz elli lira fiyatı. S E K markasından yedi kilogramlık çamaşır makinesi iki yıl garantili Vestel garantisiyle bin devirlik bir ürün yedi bin liralık fiyatı var.
S E K on iki kilogramlık çamaşır makinesi bin iki yüz devir on iki kilogram yıkama ve sessiz invert motoru mevcut. Vestel güvencesiyle iki yıl garantili on üç bin beş yüz lira. Aprilla'dan saç düzleştirici iki yıl garantili bir ürün iki yüz yirmi lira olacak fiyatı. Philips'ten elli beş inçlik Ultra H D Smart L E D T V yirmi bin liralık fiyatı olacak. kırk inçlik Android L E D T V geliyor arkadaşlar. dokuz bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. yüz altmışa iki yüz santimetre yaylı yatak beş bin iki yüz lira. Pratik basmalı el rondosu iki yüz otuz liralık fiyatı var. Paşabahçe'den dondurmalık adet fiyatı yirmi lira olacak. Yaylı yatak yüz altmışa iki yüz santimetre üç bin yedi yüz lira. Metal çift kişilik karyola iki bin sekiz yüz liralık fiyatı olacak. Bambu kapaklı borosilikat kare kavanoz geliyor üç yüz yetmiş mililitrelik altmış liralık fiyatı var. Borosilikat kupa geliyor üçlü set fiyatı yetmiş lira olacak. Süngerli yatak doksana yüz doksan santimetre bin sekiz yüz doksan lira olacak fiyatı. Paşabahçe markasından ikili cam kapaklı kase seti yetmiş lira. Kiwi toz torbasız elektrikli süpürge iki yıl garantili iki bin iki yüz liralık fiyatı var. Paşabahçe altılı reçellik seksen liralık fiyatı var. Kütahya porselenden porselen kase on beş santimetrelik farklı renkleri mevcut otuz beş lira adet fiyatı. Mini çöp kovası yirmi lira olacak fiyatı. Tavuk parçalama aparatı altmış liralık fiyatı var. Rock markasından ikili meyve ve sebze bıçağı yirmi beş lira fiyatı. Ananas şekilli suluk yirmi liralık adet fiyatı var. Kiwi'den elektrikli cezve altı fincan kapasiteli iki yıl garantili üç yüz seksen lira. Cam motivasyon matarası farklı renkleri mevcut, adet fiyatı otuz beş lira. Homent'ten çay makinesi bir litre kapasiteli arkadaşlar, su haznesi de bir nokta dokuz litre kapasiteli iki yıl garantili bin liralık fiyatı olacak. Cam salata kasesi otuz santimetrelik yine farklı ürünler adet fiyatı elli lira olacak. Kiwi ikisi bir arada buharlı ütü iki yıl garantili yedi yüz liralık fiyatı olacak. S E K markasından mekanik silindirik termosifon geliyor. altmış beş litrelik bir ürün dört bin üç yüz liralık fiyatı olacak ve taksit seçeneği de mevcut bu üründe. S E K markasından No Frost buzdolabı on üç bin liralık fiyatı var. Dondurma kapasitesi yedi kilogram, dondurucu net hacmi doksan sekiz litre, soğutucu net hacmi de üç yüz dört litre arkadaşlar, on üç bin liralık fiyatı olacak. Arzum'dan Mistos tost makinesi bin sekiz yüz wattlık bir ürün dört yıl garantili bin beş yüz lira fiyatı olacak. Arkadaşlar sizlerden ufak bir ricam olacak. Mutlaka gelmesini istediğiniz ürünleri sizler de yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazabilirsiniz. Videoya beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sinbo dik elektrikli süpürge iki yıl garantili bir ürün, yedi yüz liralık fiyatı var. Kütahya porselen fırın kabı on beş santimetrelik, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı elli beş lira olacak. Aprilla dijital göstergeli saç düzleştirici iki yıl garantili bir ürün, dört yüz liralık fiyatı var. Arzum saç maşası on dokuz milimetre kalınlığı mevcut arkadaşlar. Isı geçirmeyen tutma ucu da var. dört yıl garantili bir ürün, beş yüz elli lira. Kütahya porselenden makarna tabağı yirmi yedi santimetrelik, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı elli beş lira. Desenli cam sürahi çeşitleri, farklı desen seçenekleri mevcut, adet fiyatı elli beş lira. Homend'den şarjlı dik süpürge HEPA filtresi mevcut, iki yıl garantili bir ürün, üç bin beş yüz lira fiyatı. Paşabahçe'den altılı çay bardağı seti seksen liralık fiyatı olacak. Metal tek kişilik karyola iki bin lira fiyatı. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü iki yüz yetmiş liralık fiyatı olacak. Yaylı yatak doksana yüz doksan santimetre iki bin yüz lira. Sprey yağlık yüz mililitrelik elli liralık fiyatı var. Plastik karma ürünler adet fiyatı elli lira. Orta boy güveç tenceresi yirmi dört santimetre fiyatı seksen lira. Cam pasta tabağı çeşitleri yirmi bir santimetrelik farklı ürünler adet fiyatı on beş lira. Bambu kapaklı borosilikat kupa iki yüz mililitrelik kırk liralık adet fiyatı var. elli inçlik Ultra H D Tizen High Level markasından geliyor arkadaşlar. on bir bin liralık fiyatı var. iki yıllık Sunny garantisi altında bir ürün. Kütahya porselen kayık tabak on dört ve on iki santimetrelik iki farklı ürün adet fiyatı otuz beş lira. Sek markasından on kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. L E D göstergeli bir ürün, çocuk kilidi var. on beş programlı hızlı yıkama ve ön yıkama özellikleri mevcut. on bin beş yüz liralık fiyatı var. altmış beş inçlik Ultra H D Android T V üç yıl Vestel servis güvencesi ve garantisiyle arkadaşlar yirmi iki bin liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından elektrikli cezve farklı renk seçenekleri mevcut. iki yıl garantili iki yüz lira fiyatı. Ayaklı kapaklı servis tabağı otuz bir santimetre arkadaşlar, bu ürün iki yüz lira fiyatı. Altılı porsiyonluk güveç seti fırınlanabilir bir ürün yetmiş lira fiyatı. Sinbo cam kettle geliyor iki yıl garantili dört yüz otuz lira.